Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün uzun bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Cidden şu ana kadar attığım en uzun Minecraft bölümü olacak. Çünkü arkadaşlar bayağı bir yorumlarla desteklediniz ve ben de bugün Garloş'tan gizli, ekipten gizli End'e gideceğim. Ejderhayı keseceğim ve gidip kanat alıp, hatta fazlasıyla kanat alıp kanatları satışa sunacağım. Bayağı manyak, çılgın bir video olacak. Onu da söyleyeyim. O yüzden bu videoyu sizden on bin like bekliyorum. on bin like yapıştırın. Daha uzun bölümler ve daha güzel şeyler yakında gelecek. Haberiniz olsun. Sonuna kadar mutlaka izleyin. Çok efsane şeyler olacak. Emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm gidip kanat alacağız. Yani elitrayı alıp artık uçmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi Ağrı Dağı tamamlandı. Ağrı Dağı'nı tabii ki de daha da üstte yapabiliriz, bilmiyorum. Ağrı Dağı'nı daha uzatın diyenler varsa yorumlar kısmına yazsınlar. Ağrı Dağı bayağı bir uzadı. Ve arkadaşlar Ağrı Dağı'nda bir teleferik var. Gördüğünüz gibi diğer dağa ulaşan. Bu dağ da yanardağ olacak muhtemelen. Bu şekilde Ağrı Dağı'nda... Lan ne yapıyorsun? Alias.
<laughs>
Oğlum kendi sadist misin lan sen?
Hayır hayır hayır.
Alias sadist sanki arkadaşlar. Bak ben de bir yapayım ama gerçi ben kaza oturmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar teleferiği bir sizlere göstereyim. Garloş kendi videosunda yapmış. Hemen hızlı bir şekilde ben bir teleferiğe çıkayım. Bir karnım açmış, şunu doldurayım. Bugün elitra alacağız arkadaşlar. Buradan çıkış yapmışlar kendileri. Hemen hızlı bir şekilde çıkalım. Da çıkış çok zor abi, bu ne ya?
Evet, burayı düzelteceğiz. Güzel bir çıkış yapacağız.
Ben şuna bir ok atayım. Düşsün. Oh gel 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 gel, hadi yiyorsa gel. <laughs> Lan ne oldu? <laughs> Lan, düşürttüm adamı.
<laughs>
Tamam, teleferiği arkadaşlar çıkmak üzereyim. Beni buradan daha asla düşüremez. Evet, en üste çıktığınızda arkadaşlar burada vagonlarımız var. Vagonlardan birini alıyorsunuz ve buraya koyuyorsunuz ve buradan yolculuk yapıyorsunuz. Biraz yavaş bir yolculuk. Burası daha ayarlanacak şu an çünkü bok gibi gözüküyor. Bayağı bir bok gibi ama güzel bir deneyim oluyor arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Garloş'un eline, emeğine, yüreğine, koluna sağlık ama biz o Ağrı Dağı'nı daha yükseğe yapacaktık. Alias, haksız mıyım? Yanlış olmamış mı?
Yani bu şeyi biz yaptık zaten. Teleferiği biz yaptık Burak'la.
İşte yanlış olmuş abi.
Onu
Ee, normalde biz Ağrı Dağı'nı daha da yüksek yapacaktık.
tamam, dağın içinden geçeriz, ne olacak ki?
Tamam, dağın içinden geçeriz. Doğru diyorsun.
Aynen.
Tamam, o zaman ben hızlı bir şekilde... Aa dur, hatta şöyle yapacağım. Bende tüy düşüşü dört var ya. Gideceğim şehrin ortasından atlayacağım. Bu arada End'e gitmek için arkadaşlar End gözlerimiz Alias'ta var. Onlar zaten daha önceden End'e gitmişler. Ondan dolayı onda End gözü var. Hızlı bir şekilde End'i bulacağız. Ve ondan sonra ejderhayı keseceğiz arkadaşlar. Bakın buradan aşağı direkt atlayabilirim. Ölmem zaten değil mi Alias?
Ya ölebilirsin abi, dikkat et. Suya atla ya, ne olacak? Bir daha bir şöyle düzelteyim.
Harbi mi lan?
Biz End'e gitmedik. End portalını bulduk sadece.
End portalını buldunuz, End'e gitmediniz. Sonuçta End'e gittiniz oğlum.
Yok.
Yani End'in olduğu yere gittiniz, anladın mı?
Aynen, portalı bulduk.
Tamam, portalı buldunuz. Tamam, şimdi oraya gideceğiz.
Aynen.
Ben yanıma arkadaşlar tamir aldım. Kırılmazlık güç aldım ve örs aldım. Yanımda da dört tane barut var ve su kovası da aldım arkadaşlar. Su kovası bayağı bir lazım olacak. yirmi üç tane altın avuç aldım ve dokuz tane altın elma aldım. iki tane daha hatta elmam var. Gideyim onları da altın elma yapayım hemen. Çünkü çok hazırlıklı olmamız lazım her şeye karşı. Birazcık altın alayım şuradan.
Abi yolumuz çok uzun ya. Bayağı gideceğiz.
Yolumuz bayağı bir uzunmuş. Şimdi ben gidiyorum, bir iki tane daha altın elma yapıyorum. on bir tane altın elmam oluyor. Bu altınları koyalım. Şimdi Bizim neye ihtiyacımız var arkadaşlar biliyorsunuz mu? Bizim baruta ve kağıda ihtiyacımız var. Onları da hemen ayarlayalım. Daha önceden bir biriktirdiğim barut marut varsa onları bir alayım. Bakalım burada barutumuz var mı? Barutumuz dört tane burada varmış. Güzel. Onun haricinde burada barut var mı? Burada barut var mı? sekiz tane barut da burada var. Güzel. Burada barut var mı? iki tane de burada varmış barut. Bütün sandıkları karıştırmıyorum. dokuz tane de burada varmış. Bakalım altı tane de burada varmış abi. Bu arada parkur ödülünü moruk elmaslarımın yanına koyamıyorum.
Abi kağıt da lazım.
Sen bunu örste mi bastın?
Evet.
Oğlum ben bunu diğer elmaslarımın yanına koymuyorum. O yüzden bu böyle ödül olarak kaldı burada.
İşte ödül olarak kalsın, ne olacak?
Ben onu sadece kullanabilirim değil mi?
Aynen kullanabiliriz.
dokuz tane de burada varmış. kırk iki tane o barutum oldu. Daha var mı lan barut? Vallahi bayağı barutum oldu. Şimdi gidip bir de şeker kamışı alayım. Şeker kamışlarıyla kağıt yapacağım. Şurada hemen şeker kamışlarımı ben bir alayım abi. Çünkü kanadı bulduğumuzda ben daha çok kanat bulmam lazım arkadaşlar. Ki onun ticaretini yapayım, satışını yapayım. Şunların hepsini topla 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 topla. Bunlarla şimdi ben kağıt yaparım baba. Artık şeker kamışı farmı da yapmamız lazım olacak. Onun haricinde şeker kamışı farmının haricinde bir de bizim mob farmı yapmamız lazım ki barut sürekli bulabilelim. Böyle sürekli barut bulamayız, anladınız mı?
Ben yapacağım ondan benim evimi.
Gidiyorum abi hemen hızlı bir şekilde buradan kağıtlarla, e, şeker kamışlarıyla kağıt yaptım. Ve bunlarla da arkadaşlar fişek yaptım bir sürü. Şu an altmış dört altmış iki tane daha kaldı, güzel. Kağıtları bırakayım. Bayağı bir fişek yaptım. Şimdi bir de benim gidip şoktan blok almam lazım yanıma. Gideyim bir blok alayım bayağı bir. Sonra da uyuyalım Alias. Akşam oldu. Akşam akşam gitmeyelim. Topraklardan şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane aldım acı.
Aynen yeterli.
Yeter değil mi? Ben de hemen gidip yatağıma yatayım ve sonra da end'e gidelim abi.
Hı hı.
Bu arada ilk defa arkadaşlar bir Minecraft serimde ejderhayı keseceğim. Daha önceden hiçbir Minecraft serimde kesmemiştim. Bu bölüm keseceğiz. Hadi gidelim Alias, nereden gidiyoruz? Ne tarafa doğru?
Gel. Benim evin oraya gel abi.
Senin evin oradan mı gidiyoruz?
Aynen.
Tamam abi, geliyorum.
Biraz bayağı bir yürüyeceğiz.
Bak yemeğin biterse bana yemek atarsın. Ben çünkü yemeğim bitebilir her an.
Tamam atarım.
Su kovası aldım. Ejderha bizi havaya fırlattığında arkadaşlar direkt su kovasıyla tık diye koyacağım. Bu arada okumuz da var yeterli. Tamam güzel. Hızlıca gidelim babam. Ben bayağı bir arkadaşlar şey de yaptım. Creeper falan filan da kestim etraftan. Ne yapıyorsun oğlum? Buradan mı gideceğiz?
<laughs> Yo böyle böyle şekil yapayım dedim.
Ha böylemesine.
Aynen.
Versene ejderha şey, neydi ejderha gidiyorum, e, Ender gözlerini bana. Ben de bakayım, yolumu bulayım. Sen yolu biliyor musun?
Yolu biliyorum. Gerek yok onlara.
Tamam anladım. Ama en sondaki yerde böyle işaret bıraktınız mı hani bulabilmemiz açısından?
Aynen bıraktık bıraktık. Zaten yakınında köy var.
Tamam abi.
Ee, şey biyomu var. Kar biyomu var. Kar biyomunun orada.
Tamam abi, hızlıca gidelim o zaman. Hacı şimdi Ender gözünü ver bana. Verdin.
Verdim aynen.
Okey, Ender gözünü de ilk defa elime aldım arkadaşlar. Şimdi nerede? Nereye gösteriyor bu?
Hop.
Burayı. Tamam abi.
Yani burada.
Bu gelmedi ama attığım şey.
Kırıldı çünkü.
Ya anasını satayım ya. Ne tarafta abi?
<laughs> Abi şöyle.
Siz şöyle bir işaret mi bıraktınız?
Böyle.
Nerede işaret bıraktınız? Nereye işaret bıraktınız oğlum? Ben göremiyorum bir işaret.
<laughs> Ben de göremiyorum ya.
Oğlum işaretinizi mi unuttunuz?
Bir göz atsana, bir gözün var mı?
Şu an bakıyorum da pek bir yer bulamadım hacı. Bu arada Ender incisi bende bir tane kaldı.
Ya burada bir yerde.
Ender gözü pardon. Siz, siz açtınız mı portalı?
Tamam bende de var. Yok açamadık işte.
Son vuruşu ben yapayım. Son dokunuşu ben yapayım.
Tamam. Aa ha burada burada burada. Tamam buldum.
Nerede abim?
Da işaret bırakmıştık buraya.
Burada direkt aşağı doğru mu kazıyoruz hacı?
Aynen.
Tamam, kazalım. Yoksa direkt iniyoruz mu?
Gel. Ee, kas kas.
Tamam, inelim abi. İnşallah direkt lava düşmeyiz lan. Tam burasının altında mı?
Hayır.
Aha, bakır alıyorum lan beleş. Oh, mis. Bir de arayacağız yeri yani.
Yo, aa, tam burasının altıymış.
Oha, çok iyi. Tamam, bir tanesini sen koy, sonuncuyu ben koyayım.
Tamam.
Bir tanesini sen koy, sonuncuyu ben koydum. Abi şu an heyecanlandım. Dur. Gidelim mi yoksa ilk önce şu kütüphaneyi mi yağmalasak? Kütüphaneyi mi bulsak?
Kütüphaneyi yağmaladık biz. Hiçbir şey yok orada.
Bir tane daha kütüphane var dediniz.
Hayır hayır bitti.
Aa, o zaman atladım baba.
Ben de atladım.
Şimdi ejderha. Aa, düşüyorum. Hah, düşmedim. Oo, düşüyordu var ya.
Sakin.
Kendi kendine. Ne tarafa doğru lan? Bu tarafa doğru mu?
Bilmiyorum bilmiyorum. Gel kazacağız bir şekilde. Aa, bulduk burası tamam.
Tamam, burada, buradan buradan aynen. Tamam, ejderhanın içinden kolayca geçeriz baba, sıkıntı yok da. Nerede o ejderha? Tamam.
Bak End'e geldik tamam mı? Burada X P farm falan yapabileceğiz.
Biliyorum biliyorum lan.
Yaparız onu.
Ben eski Minecraft prolarındanım.
Tamam. Abi hemen şunları yıkalım.
Bak şunu şuradan patlatılıyor mu bu? Aynen patlatılıyormuş.
Hepsini patlatalım ondan sonra ejderhayı vuracağız.
Aynen, ben şu patlatılmayanları giriyorum, onları patlatıyorum.
Tamam. Ben de patlatanları patlatıyorum.
Şöyle vur. Şöyle aşağı atla. Kardeşim biz M L G'ciyiz. Problem yok. Şuradakine bir ok çakalım.
Tamam bunu patlattım ben.
Oğlum bunların hepsi patlattın mı sen? Ha, şuradaki kaldı.
Var bayağı ya.
Ben fantazisini kılıçla patlatıp aşağı patlayacağım, uçacağım arkadaşlar. Sonra M L G yapacağım. Fantazisine. Evet, buna şöyle vurdum.
Abi
Gerçi çok da hasar vermiyormuş. Şöyle bir atlayalım arkadaşlar. Hop. E, M L G yapıyorum moruk ben her yerden. Nerede kaldı mı bir tane daha?
süper. Bir tane kaldı onu da patlatacağım şimdi.
Tamam, ben onu ok atayım, onu okla patlatırım.
Tamam. Tamam bitti.
Patlattın mı?
Bitti bitti bitti.
Tamam, artık ejderhayı mı kesiyoruz bunu? Tamam.
Aynen.
Çok basic oluyor ya. Oğlum çok güçlenmişiz ha. Valla. Hiç umurumuzda bile değil yani. Vurdum.
Hadi helal. Ben de vurdum. Ben de vurdum. Hadi.
Tamam tamam tamam, geldi geldi geldi. Vur vur. Oğlum çok fena hasar veriyor lan.
Onu satayım.
Oğlum fena hasar verdi ha.
Biz de verdik ona.
Hayırdır lan sen? Hayırdır?
Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum.
Evet, ben de vurdum.
Bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Hadi oğlum.
Adam ol lan. Tamam abi, bunu şimdi mahvederiz. Bitti.
Vur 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 vur.
Vuruyorum abi. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Öl lan, öl lan, öl.
Öldü.
Öldü.
Süper.
Şimdi level da veriyordu değil mi bize bu?
Evet evet.
Ver bakayım level'ları abim. Oo baba.
Oo.
Level'lara bak. Kaç level oldun lan?
Ben bayağı oldum ya.
Abi ben de şu an kırk yedi, elli, elli bir.
Hoho.
Sen kaç oldun?
Ben de kırk bir oldum. Hadi atlayalım.
Tek bir dakika, buradan atlayınca ama End City'ye nasıl gideceğiz? End City'ye şuradan gideceğiz oğlum.
Ha, bak şuradayım.
Ender incisi almam lazım.
Aynen.
Dur ben bir Enderman keseyim.
Bak yumurtayı pistonla alırız tamam mı? Buradan yumurtayı alacağız.
Yumurta mı? Ne yumurtası lan?
Enderman yumurtası.
Hacı ben bütün Enderman'lere kafa tutuyorum.
Bak. Aynen ben de. Bayağı lazım çünkü.
Keşke ganimetim olsaydı ya. Ganimet basmadım ya.
Fazladan Ender incisi düşerdi.
Ben,
Gelemiyorlar yanıma yanarak.
benimki, <laughs> ben vuruyorum aşağı düşüyorlar ama. <laughs>
Neyse şuraya çıkalım abi. Sen Ender incisi kas moruk. Hadi sende tuzak kapısı var mı? Direkt tuzak kapısıyla gidebiliriz bu arada.
Abi bakayım. Aa varmış. Vallahi varmış. üç tane.
Tamam güzel, tuzak kapısıyla gidelim oğlum.
Tamam.
Ender incisini siktir et. Ama Ender incisi de lazım olacak bize, haberin olsun.
Tamam.
Oradan oraya atlayacağız falan filan ya.
Ben birkaç tane topladım.
Gel. Koy tuzak kapısını şuraya.
Dur yanlış koydum.
O şekil değil lan, o şekil değil.
Tamam tamam yanlış koydum.
Bunlar önemli.
Şöyle.
Bana bir tanesini ver. Oğlum yine yanlış yere koydun.
Bak.
Ha tamam olur.
Hayır.
Tamam şöyle ben giriyorum abi. Ben gittim End City'ye.
Tamam.
Gittim baba. Ben hemen bulurum diye düşünüyorum açıkçası. Eski prolardan kim kaldı? Bakayım. Abi e, Enderman'den Ender incisi düşmedi ya. Dibine geldim, evet dibine geldim. Şöyle Ender incisini atıyorum. Hah geldim. Bakalım bulabilecek miyiz babuşka? Dabruşka, dabruşka. Buradan da şuraya gitsem abi. Bence oradan bulurum. Ben birazcık Ender incisi kasacağım arkadaşlar. Bir süre. Evet arkadaşlar bayağı bir Ender incisi kastım. Biraz uzaklaştım. Hala bulunmuyor. Nerede bilmiyorum bu yer. Lanet olsun. Alias sen buldun mu hacı?
Bulamadım. Hala bulamadım.
Bulamadın mı?
Yok.
Şu karşıya bir gideyim, direkt Ender incisi atayım. Aa lan orada var.
Hadi be. Var mı harbi?
Var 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 var. Hah oğlum az daha aşağı düşüyordum lan. Vallahi aşağı <laughs> düşüyordum. Oğlum burası çok riskli ha. İnşallah kanadı olan bir şeydir. Kanadı yoksa üzülürüm. Kanadın var mı?
Kanat oluyor normal.
Kanat yoksa girmem ben buraya hacı, hatta öyle söyleyeyim. Ya da girerim, şalkır kutularını alırım. Kanat yok galiba hacı. Gemi yok çünkü.
Vardır ya.
Gemi yok, gemi yok.
Ha, gemi yoksa.
Gemi yok baba. Sadece şalkır kutuları var. Tamam şalkır kutusu alayım en azından moruk.
Hmm.
Oo şöyle bir tanesini aldım. Öl lan. Tamam. İkinci şalkır kabuğum nerede? Ha bir tanesi ışınlandı mı? Ne oldu anlamadım ki. Oğlum bir tane şalkır kabuğu aldım. Oğlum burada bir bok yok mu anasını satayım? Aa domaltıcı Burak yüksek bir yerden düştü.
<laughs>
Aha buraya geldim. Abi buradakileri ben şöyle okla öldüreceğim. Açıl. Lan oğlum bunlar beni öldürecek. Altın elma yiyeyim. Abi en üst kata geleyim bir. En üst katta güzel şeyler oluyordu. Bakayım neler var. Hacı elmas koruma kaç? üç zırh buldum. Koruma dört. Kırılmazlık üç. Oha. O demir de buldum. Demir kılıcı almıyorum ama. Keskinlik dört. Savurma iki. Kırılmazlık üç. Kılıç var lan. Oo beş tane elmas buldum moruk.
Daha iyi ya.
Oha koruma iki bot. Kask. Demirleri de buldum abi. Güzel. Bayağı bir şey varmış burada. Şimdi birazcık da şalkır toplayayım. Şalkırları bir keseyim. En üst katta bir şey var mı? En üst katta bir şey yok. Şalkırları bir toplayayım da abi. Evet şalkırları öldürdüm arkadaşlar. Bayağı bir şalkır kutusu oldu. dört tane oldu. Daha fazla öldürmedim oğlum ben. Neyse şuradan ineyim abi artık. Gideyim şu gemili olan yeri bulayım. Kanat istiyorum, kanat.
Ben de bulamadım hala ya.
Oğlum bayağı zormuş ha bu arada.
Tamam.
Biz bunu bayağı pahalıya satalım bulursak.
Uf, oğlum daraldım ha.
Şimdi geliyorum ben A F K'yim.
Vallahi daraldım. Bu ne ya? Bundan da indirimcisi düşmedim. Abi gemili bir yer bulmam lazım. Bak şurada bir yer var ama kesin gemili değil. Kesin gemili değil abi. Gemili bir yer lazım. Gemim var de bana. Ne oluyor lan Ayaz?
Ha ha geldim. Ne oldu?
Oğlum ne videodaydık lan, ne konuşuyorsun? Bir yer buldum da kesin gemili değil hacı.
Allah Allah.
Abi gemi mi lan o? Abi o gemi de bana. O gemi de bana. Vallahi bak uzun zamandır gelmiyorum arkadaşlar şeye. Bu gemi değil mi? Vallahi gemi. Vallahi gemi abi, ben direkt Elitra'ya gidiyorum abi. Elitra'ya gidiyorum. Hatta direkt Ender İncisiyle mi gitsem? Oğlum hiç riske atmayayım, aşağı aşağı düşerim. Vallahi aşağı aşağı düşerim, hiç gerek yok. Sen bulabildin mi Alias?
Buldum buldum, onunla uğraşıyorum şimdi abi.
Tamam abi. Güzel, ben de buldum. Ya kanadımı bir takayım. Hiçbir sorun kalmayacak. Neden biliyor musun abi? Ben çok iyi kanat kullanıyorum. Bayağı iyi kanat kullanıyorum.
Öyle mi?
Ondan yana sıkıntımız yok. Abi bunlar beni yalnız aşağı fiş fiş fişler yani. Çok sıkıntılı yer ya. Vallahi bunlar bana vuruyor. Ama sıkıntı yok hacı. Sıkıntı yok. Şuradan girerim. Lan oğlum vurmayın. Vurmayın heh. Elitra'yı ben girer alırım abi. Benlik problem yok. Hatta şuradan şu içecekleri de alayım. Lan beni bir salın lan. Salın lan beni. Elitramı gelip al. Ha elitra var, tamam. Şunları bir öldüreyim. Elitramı alacağım. Elitramı alacağım baba. Sen bir öl. Şurada ooo burada da elmas var. on bir elmas. üç tane zümrüt var. Tamam. E, pantolonda bir şeyler var. Verimlilik dört kazma var aslında ama neyse gerek yok. Demir var abi. Toplam otuz iki tane demirim oldu. Ve abi elitrayı aldım. Alamıyorum, üstüm dolu. Aldım. Tek sınır gökyüzü.
Helal.
İşte bu. Şimdi abi örsümü hemen koyuyorum buraya. Tamam mı? Örsümü koyuyorum. Kanadımı takıyorum. Kırılmazlık üçü bastım. Ve tamiri geldim, bastım abi. Şimdi göğüslüğü çıkart. Tak kanadı. Şimdi gelin ananıza kaydım oğlum.
Dikkat! Bu seri hiçbir Minecraft serilerine benzemez. Pavyon, kumarhane, gece kulübü, otele kız atma gibi fantaziler içerir. Futuk kanalı ile karıştırmayın. Çünkü ben Y B J, psikopat, ruh hastası ve şerefsizim. Ama dürüstüm. Beni örnek almayın.
Şurada hatta içeceklerimiz var. İçeceklerimizi de alalım. Ne içeceği bu? İyileştirme iksiri. Çok da önemli değil. Bak şalkır kutusu almam lazım abi benim. O yüzden size ihtiyacım var gençler. Şalkır kutuları bana lazım. Kaç? altı tane şalkır kutum oldu. Oğlum artık kanadım var. Beni s**seniz öldüremezsiniz. S**seniz ölmem. Ben artık proyum baba. Benim zaten fişeklerim de var. Al fişeği baba eline. Kardeşim bundan sonra alayına yargı, alayına isyan. Oğlum eski kanatçılardan kim kaldı lan ha? Gel bakayım.
Ben kaldım.
Biz kaldık kardeş.
Aynen öyle.
Oğlum her şalkırdan şalkır kutusu düşmüyor. Nasıl saçma bir şey bu?
Evet ya, hepsinden düşmüyor.
Niye hepsinden düşmüyor? Normalde hepsinden düşmesi gerekmiyor mu ya?
Yo.
Oğlum ben oynarken öyleydi. Oyunu bozmuşlar. Yemin ediyorum oyunu bozmuşlar. Bloğum kalmamış ki anasını satayım yanımda. Aa.
Ben bayağı bir topladım şarkı kutusu ya.
Hacı ben de iki tane daha toplayıp dönmeyi planlıyorum ya. Oğlum bir sakin ol lan.
Sakin ol lan. Abi altı tane var ya. altı tane ile üç tane yapabiliyorum değil mi? Aslında üç tane yeter mi bana?
Oy, elmas at zırhı buldum ya. Mükemmel.
Elmas at zırhı mı buldun?
Aynen, atıma takacağım gidip.
Bir tane daha aynen. Şu bir taneyi daha öldüreyim, ben gidiyorum abi. Düşmedi, içinden düşmedi. Abi saçmalığın daniskası. İki taneyi öldürüyorum, ikisinden de düşmedi. Neyse ben bu elitramla arkadaşlar gidip bir elitra daha bulurum. Problem yok. Hatta şöyle uçalım hemen. Ben gideyim bir elitra daha bulacağım. Hem elitra bulacağım. Bayağı bir şeyim var, hem de fişeğim var abi zaten. Sende ne kadar fişek var? Var mı fişeğin?
Bir şeyim yok şu an.
Fişeğin yok mu? Nasıl bulacaksın abi? Sen daha bulamayacaksın abi o zaman.
Uça süzülerek. Süzülerek bulacağım.
Süzülerek.
Evet.
Vay. Süzülen Alias. Aa ben bir yer daha buldum moruk. Oha. Gemisi var mı? Hadi bir şey söyleyeyim. Burada gemi yok mu? Kos ha var. Ananı babanı. Kardeşim benim. Tarzımız farkımız. Oğlum çok rahat buldum lan ikinciyi.
Vallahi. <laughs>
Vallahi bak. Bayağı bir şalkır kutusu da yapacağım. Bunları satarım ben baba köyde. Hop ikinci elitra. Şu kartopunu at. Hop bakalım. Baya güzel bir kürek buldum. Ee, tamam abi. Altın da buldum da altın. Tamam altını da al. Altın lazım olur belki. Demirleri de al. Bir de lootlanmalık çok güzel bir yer var. Tamam bunu alırdım da iyileştirme iksirine gerçekten ihtiyacım yok. Burada şalkır kesebildiğim kadar keseceğim. Şöyle abi çok güzel lootlanmalık bir yer var. Ben burayı bir lootlayayım hemen hızlı bir şekilde. Eski kanat prolarındanım. O yüzden arkadaşlar kanatla ölmemi hiç hayal etmeyin. Kanatla ölmüyorum çünkü. Şöyle şunları alalım. Çok güzel şeyler buldum. Bunları aslında bir şalkır kutusuna koyabilirdim. Güzel olurdu da şu an koyamıyoruz. Oğlum çok şey buldum lan.
Evet ben de.
Çok şey bulduğum için ben bunları nereye koyacağım?
<laughs>
Bir şeylerden feragat ediyorum. Şu, oğlum şalkırlar benim çok canımı sıkıyor. Oğlum siz ölüm mü istiyorsunuz lan? Ölüm meleği gelsin mi istiyorsunuz? Aç lan kendini. Aç lan kendini. Sizleri bir ben birer birer keseyim. Ben ikinci kanadımı da buldum, satışa sunarım abi. Gerçi yedek kanadım olabilir belki bu benim.
Şaka satacağım.
Bak şurada şalkırım kalmış. Şalkırımı alayım bari. Çık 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 şalkırımı al. Ha, şalkırımı aldım. Tamam abi güzel. Ben şalkırlarımı topluyorum. Abicim siz daşşak mı geçiyorsunuz? Salın artık beni aşağı ineyim ya. Güzel.
Dayı ben eve gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum ben.
Eve mi gidiyorsun?
Yeter. Aynen yeter bu kadar.
Hacı ben de geçeceğim artık eve ya. Valla. Aa dur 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 dur. Abi burada end sandığı var. End sandığı.
İpeksin var mı?
İpeksim var mı bilmiyorum. Bakacağım şimdi üstüme. İpeksim var mı bilmiyorum. Bakacağım. Şunları bir keseyim. Sende ipeksi dokunuş var mı hacı?
Var ama yanına gelemem ki.
Ya niye gelemiyorsun oğlum? Gel işte, kanadın yok mu?
Var da şey, şeyim yok, hava hiçbir şeyim yok.
Oğlum bu ne ya? Bir dakika. Ben, bende ipeksi dokunuş yok. Vallahi ipeksi dokunuş yok. Abi ben o zaman ne yapıyorum biliyor musun?
Buranın koordinatı var. Evet.
Bunları bunun içine koyuyorum. Tamam mı? Bunları bunun içine koyuyorum. Ya üstümde çok fazla şey var moruk. Onları koyacağım.
Mükemmel.
Ben on iki tane şalkı... Lan oğlum bunlar bana vurup vurup duruyor. Ben öleceğim anasını satayım.
İpeksi dokunuşum yok ya. Öf. Neyse, end sandığı nasıl yapılıyordu hacı?
Ya sandığı mı?
Evet, end sandığı yapılma stili vardı. End sandığı nasıl yapılıyordu bir baksana.
Şey göz. Gözle gözle. Dört tane sekiz tane obsiden ortaya da göz koyuyorsun.
sekiz tane obsidian, ortaya da göz koyuyoruz. Ender gözü.
Aynen.
Tamam tamam.
Aynen.
Ben o zaman abi obsidian de lazım değil mi?
Aynen.
Bunu kırıyorum abi. Tamam, bunu kırıyorum. Obsidian'in bunun içinden alıyorum. Tamam mı? Tamam. Şunları da topla. Kaç tane? on üç tane. on dört tane olsun, gideceğim buradan. Oğlum şunları da koyayım. Ne, şunları da yanıma al. Şunları da al. Tamam abi, sıkıntı yok. Ben gidiyorum artık buradan. Ama son bir tane alaydım be. Şurayı da lootlayayım abi. Her yeri lootlayayım da kafamız rahat etsin. Burada ne var abi? Burada da elmas var. Çok güzel. Burada da pantolon var. Burada da servet bir kazma var. Keşke ipeksi dokunuş olsaydı. Demirleri de aldım. Oo, burada da elmas buldum bayağı bir. Altın da buldum baba. Yine set buldum. Çok zengin oldum baba. Ama bunlar salmıyor tabii beni.
Çok iyi.
Tamam, ben son şalkır şeyimi de aldım abi. Abi alamıyorum, izin vermiyorlar. Tamam aldım. Tamam ben çıkıyorum buradan hemen. Tamam ben çıkıyorum, yeter.
Tamam.
Burayı lootladım. Yeter baba, ben gideceğim şimdi, gitme yeri bulmam lazım. Ama burada bir tane daha buldum. Bir dakika, bu benim lootladığım mı? Bir dakika, bu benim lootladığım mı abi? Yoksa lootlamadığımsa ben bir kanat daha buldum. Çok alakasız bir şekilde.
Vay.
Bekle moruk, vallahi merak ediyorum. Ben bunu lootladım mı? Lan lootlamamışım.
Aa.
<laughs> Oğlum bu ne? Bir, bir kanat daha buldum <laughs> yanlışlıkla. Lan gitmeye çalışırken ay, ipeksi dokunuş da buldum. İpeksi dokunuş buldum. İpeksi dokunuş, kırılmaz güç, verimlilik dört. Abi tamam. Abi çok şey buldum ki ben. Ben ne yapacağım bunlarla ya? Şu iyileştirme şeyini at. Abi bu ne zenginlik. Bir dakika, ben hemen bir end sandığı almam lazım. Hemen end sandığına koymam lazım. Buradan da gidiş varmış. Tamam güzel. Nerede abi o end sandığının olacağı yer? Neyse siktir et end sandığını ya. End sandığını ben ender gözüyle yaparım değil mi hacı?
Aynen.
Yeter oğlum, gideyim artık şuradan ya. Hah, geldim abi, evime gidiyorum şimdi. Oha lan, iki tane kanat buldum lan ekstra. Üç tane toplamda buldum. Şöyle uç abi. Yeter lan. Zengin oldum oğlum. Vallahi zengin oldum. Geldim abi ve oyunu bitirdim.
Ya yok şöyle.
Gördüğünüz gibi oyun bitti gençler. Bitirdik, anladık baba, anladık. Bitti. Yes. Tamam. Evet hacı, bana bir göz versene, göz. Neredesin? Sen neredesin?
Ben göz karşılığında şey veririm sana. Havai fişek, havai fişek ver bana, ben de göz vereyim sana.
Tamam, havai fişek veriyorum. yirmi bir tane. Bir tane göz ver bana.
Ah. Oho bak şimdi.
Tamam abi, ben geliyorum. Geliyorum abi. Şöyle ben de uçuyorum baba artık. Şimdi end sandığımı hemen geliyorum. Nerede yapıyorum? Uçmayı bayağıdır uçmadığım için arkadaşlar biraz elim şey paslanmış olabilir. Şöyle yapıyorum. End gözünü koyuyorum. End sandığımı yaptım. End sandığımı tabii ki villama koyacağım. Oğlum çok iyi be.
Evet. Ben şimdi
Vallahi çok iyi be.
Vay anam babam. End sandığımı da nereye koyayım abi? Şuraya koyayım. End sandığımı abi. End sandığımı göremiyorsun ama neler neler var. Abi inanamazsın ya. Vallahi inanamazsın. Şalkır kutusu falan yapmam lazım. Abi çok set topladım ya.
Şimdi
Çok set topladım. Çok. O buraya ne yapmış lan? Aha, kayış satan gelmiş. Kayış ver lan. Ölün lan. Tükürme lan, tükürme. Şimdi ben şuradan abi hemen birazcık alıyorum. Şimdi bir sürü sandık yapacağım abi. Bir sürü sandık. Gençler benim kanatta öldüğümü pek göremezsiniz. Çünkü ben çok iyi kanat kullanırım. Beni zaten zamandan bilirsiniz. Övünmek gibi olmasın da kanatta ölmüşlüğüm yoktur. O yüzden arkadaşlar sıkıntı etmeyin. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, hatta yedi tane şalkır kutusu yapıyorum. Şöyle abi yedi tane şalkır kutusu yaptım. Şalkırlarımı tabii ki de rengarenk yapacağım.
ne yapacağım?
Kafamı aldın lan.
Senin şeye bakıyordum da.
<laughs> Çok iyi lan.
Ha nasıl?
Ben almadım hacı ya. Keşke alsaydım, satardım anasını satayım. Abi sarı şalkırım benim şey servet sandığım olsun. Hemen şuradan sarı yapalım. Sarı servet sand şey e, anladınız siz arkadaşlar. Sarıya bütün servetimi koyayım. Bu arada servetten kastım elmas, zümrüt. Evet, zümrütlerimi alıyor, alamıyorum üstüme. Çok dolu üstüm. Anasını satayım ya. Her şey çok zor. Zümrütlerimi koyamıyorum ya. Şunları bir sakince bir bırak. Abi bunların düzeni de fena zor ya. Baksana bunları almak bile mesele ki. Şu şalkırıma da arkadaşlar elitralarımı koyayım.
Vallahi süper ya.
Abi diğer şalkırlarımı ne yapayım ben? Şalkırlarımı şalkırlarımın içine koyamıyorum değil mi? Koyamıyormuşum.
Bayağı Allah Allah.
Koyamıyorum. Ben şalkırları satışa sunacağım ya hacı.
Hmm.
Şurada şalkırların tanesini abi. Bak şalkır kutularımın tanesini kaça satayım abi? Şalkırların tanesini bence iki altmış dörtlük zümrüte yapalım. Ne diyorsun?
Çok pahalı ya.
Lan nesi çok pahalı. End'e gitmek çok zor oğlum.
Yok bir, bir altmış dörtlük yap bence.
Tek stek mi olsun?
Aa. Yok tam tam çift olsun çift.
Çift olsun oğlum ya, manyak mısın? Şalkır kutusu lan o kadar. Gittim topladım anasını satayım. Tamam, ben şalkır kutularımı bak istersen sen de satın alabilirsin.
Ben de var.
Şuraya koydum.
Yok gerek yok.
Tanesi iki tek altmış dörtlük altmış dört. Tamam abi. iki stack altmış dört zümrüt. Yani şalkır kutularını satış yaparsak fena kasılırız arkadaşlar. Şimdi ben hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Bu arada mob farm falan filan yapmamız lazım. Servetimi şunun içine dolduracağım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde doldurayım. Servetimden kasıt arkadaşlar elmaslarım, zümrütlerim, altınlarım, netherite'larım, demirler kalsın. Demirler o kadar da önemli değil arkadaşlar. Çık lan evimden. Şimdi gençler gidelim. Zümrüt bloğu yapalım. on dokuz tane daha yaptım. Gördüğünüz gibi Zümrütlerim yanımda. Şöyle aynen baba. Elmaslarımız da hatta şöyle şurada dursun. Elmaslarımız da bu şekilde baba. Altınlar da bence servetimin yanına koyulması lazım. Ne diyorsun?
Aynen öyle, altında da şeydir abi.
Altın da çok önemli baba. Altın elma falan filan. O da çok önemli.
Aynen.
Onun haricinde netherite'larım da bunun içinde dursun. Aynen, netherite'larım da bunun içinde dursun. Başka da önemli bir şey yok yani. En önemli şeylerim burada. Tamam, shulker kutum her zaman yanımda kalsın. Bu shulker kutusunu da ne için kullanalım? Bir dakika, bu shulker kutunun içinde de elitra vardı. Tamam, bu abi bunu eve koyayım ben. Ben bir tane e, elitrayı da satışa sunacağım. on stack abi.
on state, on state. <chuckles>
Evet, burada shulker kutularını satıyorum arkadaşlar. Burada da elitraları satayım. Bir tanesini satmayacağım. Elitra on stack. Ucuz abi bence. Bence ucuz. Ne diyorsun?
Sudan ucuz ya. Aynen öyle, sudan ucuz.
Oğlum hayvan gibi uğraştık. Bak kaç saattir kayıttayız. Elitra altmış dört şey on altmış dörtlük zümrüt arkadaşlar. Bir tanesi de kalsın. Çok da önemli değil. Hatta onu ben end sandığıma koyayım ya. End sandığı çok önemli. Şöyle gidelim abi. End sandığıma elitramı koyayım ben. End sandığına shulker koyabiliyoruz mu? Koyabiliyormuşuz. Güzel. Aslında mantıklıymış.
Sabahtan beri uçuyorum ya. Şu çok eğlenceli. <chuckles> Bütün map'i.
Sardı mı?
Evet evet.
Abi ben bunları da buraya koydum. Gördüğünüz gibi elitram da burada. Abi sen bir görsen benim şu end sandığımı var ya, kıskanırsın, yemin ediyorum kıskanırsın. End sandığım fena zengin oldu. Tamam, şu, şu şunun içine de arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz mu?
Hmm.
Şu diğer diğer önemsiz ganimetlerimi koyacağım. Yani onlar da al el şeyler, demirler falan filanlar, lapisler falan filanlar, onları koyacağım. Demir bloğu yaptım yirmi dört tane. Tamam. yirmi bir tane de lapis bloğu yaptım. Kırmızı neydi lan bu redstone adı? Her şeyi bu şalkıra da bu şekilde koyalım. Bu şekilde zenginliğimizi de belirtmiş olalım arkadaşlar. Bu şekilde zenginliğimizi belirtelim. Artık taşıyorum arkadaşlar her şeyimi. Her şeyimi taşıyorum. Şu amatistleri de al, ganimeti de al. Bu artık gizli yerime bir daha girmiyorum. Bu gizli yerime bir daha girmiyorum. Bu gizli yerim kapanmıştır arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Şunları da, amatistleri buraya koy. Bunları buraya koy. Yani artık bununla işim kalmadı gençler. Bununla işim cidden kalmadı. Gördüğünüz gibi bu bitti. Bu da böyle. Bunun rengini de arkadaşlar gidelim pembe yapalım. Pembe. Zaten pembe gibi ama olsun. Pembe bir blok. Bir tanesi sarı. Bir tanesi şöyle. Üstümde hazır bir şekilde gördüğünüz gibi. Bir tanesi böyle. İçinde benim bütün değerli eşyalarım var. Diğer ikisi de böyle. İçinde diğer eşyalar var. Tabii ki de arkadaşlar zenginliğim bunlarla da bitmiyor. Şu üstündeki gereksizleri de gideyim bir bırakayım abi. Şu gereksizleri şimdilik buraya bırak. Aynen bırak kardeşim. Boyayı bırak. Bunları bırak. Su kovasını bırak. İyileştirmeyi bırak. Bırak. Evet gençler, zenginlik böyle bir şey. Artık her yandan zenginiz. Her şeyimiz var. Şöyle bir köyümüze de uçarak bir bakmak istiyorum. Köyümüz çok güzel. Bir de gündüz gözüyle bakalım. Hadi uyuyalım. Bir de uçarak bir bakayım arkadaşlar köyümüze. Bakın gençler, zenginliğim şu an şunlar. Koymayacağım buraya. Bir de zenginliğim burada. Elitram burada. Bir de arkadaşlar şokada gördüğünüz gibi zaten elitralarımı falan filanlarımı bıraktım.
Burada şalkır kutularım satılıyor. Elitram satılıyor arkadaşlar. on stack. İlk on stack'i tren alır. on beş stack mi yapsam ya? Hatta yirmi, yirmi stack yapayım, kimse alamasın moruk.
O. <laughs> Yap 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 yap.
Ya yapayım, yirmi stack yapayım ya. Yeter, alamasınlar oğlum. Bana ne anasını satayım. Ben zenginim. Yeterli o bana. Evet, köyümüze de şöyle bir uçarak bakalım. Gördüğünüz gibi burada Ebrar'ın evi var. Ahırımız var. Ve burada gazino var. Oğlum senin ne işin var lan gazinonun üstünde? İbine. Şuna bak ya. Evet, burada Alias'ın evi. Ulan lan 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 uçmayı unutmuşum anasını satayım. Tamam. Burada camimiz var. Burada akvaryum var. Burada villa var. Garloş buradaki yapıyı da yıkmış galiba. Şu arsayı da düzleştirmiş. Böyle bok yatan bir yapılar var burada. Ve genel olarak şurası çok güzel ya. Burası gerçekten tamamen bir metropol. Evet, fişeğimiz bitti, taktım. Gördüğünüz gibi bundan sonra sonra sıkıntı yok yani. Her yer güzel. Evet, genel olarak da video bu şekildeydi arkadaşlar. Bayağı zor bir videoydu. Genel olarak da video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu videomu izlediğiniz için arkadaşlar, bu video gerçekten güzel bir videoydu. Buradan da bütün Minecraft serisini baştan aşağı izleyebilirsiniz. Bence gidin izleyin, izlemediyseniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.